Oh, abi dur. Bu değil. İyi bak. Yok abi değil. Bak bir daha. <laughs> Korkmaz abi. Bu değil. Olsun. <laughs> abi ne yapacağız? Korkmaz abi. <laughs> dur lan! Abi ne yapalım? Kaldır. Kalk. Kalk lan. At! alçı taze mi? Ne Ne oldu? Tut, tut, tut. Ne Ne <laughs> Arabayı kullanan adam kimdi? Bilmiyorum. <laughs> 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 Hah aç aç adı neydi adam nasıl adam bilmiyorum abi abi bilmiyorum abi abi alım adamı buldu. Oğlum bu ne lan böyle? Bilmiyorum lan onlar söyledi işte. E gelmemişler daha. Gelirler şimdi. İyi misin? Lan oğlum sana duyururum iyi misin? Değilim birader. Sayende. Ya, tamam biz. Sakin ol ya. Bak buradan çıktık mı bitti. Özgürüz. İstediğimiz yere gideriz lan. Sular durulunca da geri döneriz. mi yapmadık ya? sakin olsun sen. Ben <laughs> oğlum. Lan biz neler atlattık oğlum? Ya oğlum şurası kos. Yüzerek gitsek bir saat lan. Vallahi bak bir sakin ol. Oğlum sakin ol lan. Ben de gerginim zaten. Metin. Ne? Ne? Ne var lan? Metin affet lan beni. Sattın mı lan beni? Erol sattın mı oğlum beni? Abi. Adam bu. Erol cevap versene sattın mı oğlum beni? Erol neredeler oğlum neredeler? Buradalar lan işte. Lan burada var ne manyak mısın oğlum. Burada var lan işte. Oğlum burada lan ne lan koca manyak. Erol öldürür lan lan beni. <laughs> lan öldürsek benim, lan beni manyak herif. Abi. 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 Abi Abi lütfen. Abi gözünüzü bir. Abi adam bu sıksana abi adam bu sıksana! Erol! Ah, kaç lan?